Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Tabii ki de e, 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 bir, um, e, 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 Ha, ne çekiyorduk ha? Evet, bugün sizlerle birlikte ev yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Oyunun adını unuttum. Boş verin, bu oyunu bilenler bilir. Evet arkadaşlar, yapayım ben. Para biriktirdim ama para yetmiyor eve. Yani şu an şu yandaki parayla bile evi yapamıyoruz. Yani. Çünkü oyun çok pahalı. Bu oyunun yapımcısı çok pahalı yapmış arkadaşlar bu oyunu ya. Evet arkadaşlar, mutfağın yerini de yapıyoruz. Yaptık şu an. Hadi bakalım. Banyoyu yapalım. Ne oldu lan şimdi? Bak abi, yanında ne kadar lira vardı. Şimdi bir para bitti lan. Evet. Lan 1000 liralık. 1300 liraya da yer aldık. 2080 liraya çatı aldık. Çatıyı düzelttik. Allah'ım yarabbim. 1000 liraya ne takıyoruz? Cam. Yürü git lan. Ben 1000 liraya daha iyi şeyler alırım. Evet, ışık alalım. Kapı geldi buraya, açalım. Evet, para bitti arkadaşlar. Boş ver. Arkadaşlar şimdi arabalarımızdan gezelim. Şurada birisi var, yeni bir yere atlıyor. Arkadaşlar Roblox oynayanlar varsa yorumlara arkadaşlık atarak, yani adını yazarak arkadaşlık ekleyebilirim. Ne oluyor lan sana? Adam Bugatti alın. Lan ben bütün arabaları karıştırıyorum. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum belli değil. Bugatti mi Ferrari mi ne olduğunu bilmiyorum abi. Karıştırıp duruyorum. Lamborghini mi ne lan bu? Çek lan arabanı. Çek lan arabanı lan, çek. Oo, zengin adamlar var burada. Evet, basalım gazı, gidelim maza. Evet, gidiyoruz zaten gaza. Evet, çok gaza gittik biraz.
Lan kaza yaptık Allah'ım yarabbim. Lan kaza nereye kadar gazı? Biraz gaz verin, gaz verin. Vay araba, adamın arabalar çekil önümden çekil diyor. Benim de şöyle bir şey arabam vardı. Hani şurada bir tane araba var ya, öyle bir arabam daha vardı. Kamyonun yanında bir tane araba var ya sağında. Kamyonun sağında. O araba bende de vardı bir kere. Ama maalesef ki hesabı kaybettim. Hesap çalındı gitti lan. Hesap çalınıp gitti. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya tam tamına 3 like gelirse bu Roblox'un daha devamı gelecek. Evet arkadaşlar, yani Roblox'un daha devamı gelecek. Oğlum sen drift çekmiyor muydun ya? Eskiden bu drift çekiyordu. Arkadaşlar bir de bu oyuna yeni yeni arabalar geldi. Kamyon geldi. Yeni bir yarış, yeni bir araba geldi. O işte öyle bir şeyler oldu. Yeni arabalar geldi yani. Kamyon çok ucuz. Yani şu an bu oyunda en iyi, çok iyi arabası olan o kamyonlu jipi alabilir. Çok iyi drift çekiyor abi. Araba çok iyi drift çekiyor. Ne ara geldik lan bizim eve? Allah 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 Allah. Oha lan nasıl girdik? Oyuna yeni başlayan var. Lan ben de yeni ev oluyor sandım adam. Aslında da oyunda yeniymiş. Kaç para birikti lan o? Tamam daha biriksin. Arkadaşlar bu galiba full araba sürümü mod şey olacak ya videosu. Şaka şaka, merak etmeyin. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz bunun devamı gelecek. Hatta devamı gelecek. Bu oyunu bitirene kadar devamı gelecek. Araba bozuldu, gitmiyor. Lan boş ver gitmiyor ya. Alayım ben şu paraları. Evet parama bak sen. Alayım ben şunu gideyim. Evet bakıyoruz, buraları daha yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz lan? İzin ver de yapalım.
Kitaplar için 1000 lira bile harcıyoruz ya. Kitaplar için. Kitaplar için 1000 lira verilir mi lan? Arkadaşlar bu oyun çok pahalı, bunu bilebilirsiniz. Arkadaşım olsa belki yarışmalı yapardık. Aslında var da yani konuştuğumuzda olmuyor. Yani oyun fazla onu nerede nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Al kardeş al. Ne kadar para harcadık be. Evet, tek parayla tuvaleti yaptık. Evet. O Yiğit. Evet. Evin yarısı oldu zaten. Evin yarısı bitti. Evet, şu kapıyı açalım. Aç lan kapıyı. Arkadaşlar illa evi bitirmenize gerek yok yani. İlla evi biriktirip yapmanız gerekmiyor. Aslında tam şurada sarı işaret çıktığında direkt alıp yani yapabilirsiniz yani. İlla şey yapmanız gerekmiyor yani. Yani illa bundan şey yapmanız gerekmiyor. Neydi lan? İlla şey yani evi komple bitirmeye çalışmayın yani. Yarı yarı sonrası yani şey olabilir. Yani olabiliyor. O yüzden. Arkadaşlar bu video belki kısa olabilir yani. Hiç bilemem. Çünkü video daha çok yaptığımızda olmuyor. Kaldırmıyor lan. Gitmiyor video. Sana yok lan diyor. Yürü git lan diyor. Sana yok lan uzun video falan diyor. Kovuyor beni. Kovuyor beni. Hadi bakalım şunu. Şunu alabilir miyiz? Alabildik. Evet, alabildik. Allah yarabbim, oyuna bak ya. Al. Al. Her şeyi al. Lan 3000 liraya merdiven mi alınır? Tamam, şimdi 900 liraya tamam televizyon alınır da. Niye onun altındaki sehpaya daha çok para verdik? Bu oyun çok pahalı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu kadar bitirebildik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere harbi bu kadar bir... Aga bu ne aga ya? Ama bu kadar biriktirebilirdik. Yapabildik arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Durun. Bir şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Dur lan. Arkadaşlar sizi buradan hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Diğer bunun daha devamını istiyorsanız like abanın arkadaşlar. Görüşmek üzere.